Geçen yıl beş nokta sekizlik depremin ardından İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan bazı sitelere tebligat gitti, binalar çürük dendi. yirmi dört saat içinde boşaltılması istendi ancak gidecek yeri olmayan vatandaşlar çaresizce tehlikeli binalarda oturmaya devam ediyor.
Yani o vaziyette gidiyor. O vaziyette gidiyor şu anda.
Ölmeyi istemiyoruz. Çocuklar çocuklar yaşamak istiyoruz.
Geçtiğimiz yıl beş nokta sekiz büyüklüğündeki İstanbul Silivri depreminden sonra Beylikdüzü'ndeki bazı binalar hasar gördü. Belediye ekipleri o binalar için çürük dedi, tebligat gönderdi. yirmi dört saat içinde boşaltılmasını istedi. Ancak binalarda yaşayan iki bin vatandaş gidecek yerleri olmadığı için hasarlı binalarda yaşamaya devam ediyor. Ama korka korka.
Korkuyoruz abi, nasıl korkmuyoruz?
Korkuyoruz. Korkmak zorunda mıyız? Çocukların psikolojisi bozuldu. Okula gidiyorlar, derslerine adapte olamıyorlar.
Ediyor.
Gidecek bir yerimiz yok. Çünkü borcu var, kredi ödüyoruz, çocuk okutuyoruz.
Peki efendim.
Yapabilecek bir şeyimiz yok yani. Biz de ölmek istemiyoruz artık. Öldükten sonra mı gelsin bu millet, başkan, belediye başkanları, bakanlar?
Peki efendim.
İstemiyoruz, biz ölmeyi istemiyoruz.
Peki efendim.
Çocuklar çocuklar yaşamak istiyoruz.
Her sallantıda gözü kapıda olan vatandaşlar korkmadan yaşamak için yetkililerden müdahale bekliyor.
Sadece binalar çürük olduğuna dair bir tebligat tarzında bir bildiri yaptılar. Onun için ne gelen var ne giden. Burada insanlar artık bir çözüm bekliyor.